Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Soylu, bir oh daha çekiyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, hani bir keresinde bir oh çekmiştim ya, paralar P K K'ya gitmiyor diye, şimdi bir oh daha çekiyorum, gençler P K K'ya gitmiyor diye dedi. Şırnak'taki temaslarını sürdüren Bakan Soylu, Şırnak Üniversitesi on beş Temmuz Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Güvenlik Kurucuları Hizmet İçi Eğitim Semineri kapanış törenine katıldı. Törende konuşan Soylu, bakanlığın jandarmadan sahil güvenliğe, emniyetten güvenlik korucularına, valiliklerden kaymakamlıklara kadar ülkenin kamu düzeni ve kamu güvenliğini sağlayabilmek için yirmi dört saat görev yaptığını belirterek bu mesainin tahkim edilmesi gerektiğini söyledi. Bazı tehlikelere karşı topluma bilgilendirme yapılması, hizmet içi eğitimler gerçekleştirilmesi gerektiğini ifade eden Soylu, güvenlik güçlerinin yanı sıra bu yıl sadece beş milyonu aşkın çocuğa siber suçlarla mücadele Daire Başkanlığı'nca siberay eğitimi verdiklerini bildirdi. Uyuşturucuyla mücadelede bu sene tüm birimlerin beş milyonu aşkın gence eğitim verdiğini, yaklaşık bir milyon iki yüz bin anneye en iyi narkotik anne eğitimi verildiğini dile getiren Soylu, aile içi şiddet, kadına yönelik şiddetle ilgili de verilen eğitimlerle bilgilendirdikleri kişi sayısının beş milyonu aştığını belirtti. Soylu, İller İdaresi Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde kadına el kalkamaz sloganıyla yürütülen eğitimlerin sürdüğünü ifade etti. Trafikle ilgili de bu sene milyonlarca çocuk ve gence okullarda eğitim verildiğini, elli altı milyon insana afet eğitimiyle ulaşıldığını aktaran Soylu, bu sene afet tatbikat yılı yaklaşık altmış altı bin iki yüz tatbikatı bu yıl yaptık. Geçen yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'yla yine önümüzdeki günlerde Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü ile ortak tatbikat yapacağız. Ayın on ikisinde ülke genelinde bir Türkiye tatbikatı ortaya koymaya çalışacağız. Bakanlık olarak eğitim için kolları sıvamış durumdayız. Geçen gün kaymakamlarımızla birlikte yeni bir eğitime başladık. altı yüz kaymakam diye konuştu. Tüm bu eğitimlere katkı sunan herkese teşekkür eden Soylu, tüm bu çalışmaları yürütürken aynı zamanda izleme ve değerlendirme sistemlerinin de olduğunu vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.